Ancak uzun bir süredir faizleri düşürerek kuru yükseltmeye çalışıyor. Güya bu yolla ihracat artacak, bu bir strateji olduğu anlatılıyor. İthalat düşecek ve memleketin cari açığı kapanacak. Bu ve bunun adına da yeni ekonomi programı diyorlar. Bu uygulama cari açığın düşeceğini, kur yüksekliğinin ithal ikamesi gibi bir sonuç yaratarak içeride üretimi arttıracağını hayal ediyorlar. Kurun yükselmesi veya Türk lirasının erimesi, hükümeti yönetenlere göre ülkenin önündeki yegane çözüm anahtarı. Bu şekilde tarifleniyor. Ama piyasa aktörlerinin tamamı iktidarın yanlış yaptığını söylüyor. Reel sektör oyuncularının tamamı iktidarın yaptığı bu politika değişikliğinin ekonomiyi tümüyle tahrip edeceğinde hemfikir. Bu ülkede ve ekonomi finans dünyasında yıllardır iş bilen akli selim uzmanlar bu gidişatın ekonomide ne yazık ki yeni sorunlar ve yıkıcı sonuçlar yaratacağını, dış borçların ülke içindeki yükünün artacağını, her bir vatandaşın, her kurumun sırtına daha büyük yükler yükleneceğini, kurdaki yükselişin kısa sürede yerli üretimi arttırmasının mümkün olmayacağını, girdi fiyatlarının artmasının tüm maliyetleri ve doğal olarak enflasyonu tetikleyeceğini söylüyorlar. Türkiye'nin bin dokuz yüz altmışlar, bin dokuz yüz seksenler ve iki binli yıllardaki tüm tecrübelerinin bunu defalarca kanıtladığını belirtiyor. Ve bizlere verilerle anlatıyorlar. Deneyimleriyle anlatıyorlar. Kuru ve faizi düşürmenin yolu bu değildir diyorlar. Ama maalesef hepimizin gözleri önünde. Türkiye'nin muteber uzmanlarının sesine kulak tıkayan yöneticiler son üç ayda politika faizini üç kez düşürdüler. Bu akıl dışı politikanın sonucu ise dolar önce sekiz nokta seksen sekize, sonra dokuz elli dokuza ve ardından on iki nokta yedi T L'ye fırladı.
Döviz kurundaki her bir liralık artış dış borç yükünü dört yüz elli milyar liraya kadar çıkardığını hepimiz biliyoruz. Türkiye'de her bir liralık döviz artışı Türkiye'nin yükünü dört yüz elli milyar liraya yakın arttırıyor. Sadece son üç ayda Türkiye'nin toplam dış borç yükü bir trilyon yedi yüz kırk milyar lira arttı. Yani bu sabah doğan bir bebek bile, bakın bu sabah doğan bir bebek bile yirmi bin yedi yüz yirmi beş liralık ilave bir dış borç yüküyle doğdu. Maalesef ve maalesef kötü ekonomi yönetiminin sonucudur bu. Döviz kuru üç aylık bu kısa dönemde yüzde kırk beş dolayında arttı. Aynı sürede, bakın aynı sürede, aynı sürede on yıllık tahvillerin faizi yüzde on dört buçuk oranında yükseldi. Yani bir başka deyişle Merkez Bankası'nın faizi düşürmesi devlet tahvillerinin faizini düşürmek bir yana bilakis yükseltiyor. Enflasyon, bakın enflasyonda ne kadar artış olduğunu ise önümüzdeki cuma günü yine devletin kurumlarının açıklamasında hep beraber dinleyeceğiz. Bu yanlışlıkların sonucu olarak, bakın bu yanlışlıkların sonucu olarak her vatandaşın, ah kurban olayım sen de bir geldin ya, kurban olayım seni gördüğüme ne kadar mutlu oldum ya. Vallahi ya sen, sen konuştun ya, sen konuştun ya, sen konuştun ya, sen konuştun ya, bak olmaz, olmaz, olmaz. Tamam geç geç yerine, sen konuştun ya. Ah bu memleket yani ne diyeyim sana ya, sen konuştun ya ya. Yani sevgili kardeşlerim bakın, sevgili hemşerilerim, bakın gülünecek bir durumda değiliz. Bugünkü, bugünkü ekonomiyi konuşmazsak, birbirimizi dinlemezsek, özellikle sevgili genç kardeşlerim, bakın dinlemezseniz kamunun yönetim anlayışına dair, bütçe yönetimine dair özgür ve bağımsız fikirlere sahip olamazsınız. Bakın ekonomi okumuş, otuz yıllık ticaret hayatı olan, sekiz yıllık da kamu hizmeti olan bir insanı dinlerken birkaç kelime alırsanız vallahi mutlu olacağım. Fazla değil, birkaç kelime.
Bakın, geleceğim, merak etme. Geleceğim. Enflasyonda ne kadar artış olduğunu haftaya duyacağız. Ülkemizde her vatandaşların, bakın her vatandaşın varlığı yüzde kırk beş buharlaştı. Bakın varlığı yüzde kırk beş buharlaştı. Bakın bu memlekette asgari ücret iki yüz doların altına inmek üzere. Avrupa'da cebine yüz euroyu koyan bir vatandaş, bir insan İstanbul'da bir hafta doya doya tatil yapabiliyor. Bakın bu konular ağır meselelerdir. Bu konuları konuşmak zorundasınız. Dinlemek zorundasınız. Dinlerseniz size de bize de faydası var. Ülkemizde kişi başına milli gelir beş bin doların altına inmeye doğru gidiyor. Bakın beş bin dolar, kıymetli dostlar, kıymetli AK Partili meclis üyesi arkadaşlarım, bakın yirmi yıla yakın bir süredir ülkeyi yönetiyorsunuz. Tabii ki doğrularınız oldu, yanlışlarınız oldu. Tabii ki eksikleriniz oldu, artılarınız oldu. Tabii ki faydalarınız oldu, zararlarınız oldu. Ama bakın ülkenin devraldığınız ekonomi tablosunda kişi başına milli geliri yirmi yıl emek verdikten sonra on bir bin on iki bin dolarları görüp kıvanç duyulan anları kendi adınıza mikrofonlardan anlattıktan sonra bugün beş binin altına inmesini yorumlamayacak mısınız? Düşünmeyecek misiniz? Yani üzülmüyor musunuz? Bakın ben üzülüyorum. Benim içim yanıyor. Keşke diyorum bugün on üç bin, on dört bin, on beş bin dolar olsa kişi başı milli hasıla ve burada başka bir bütçe konuşuyor olsak. Benim içim yanıyor. Ama sizin yanmıyor da polemik konuşması yapıyorsanız sizin takdirinize bırakıyorum. Türkiye, Türkiye milletler arası rekabette G yirmi diye bir topluluk var. İlk yirmi ülkenin arasındaydı. otuz yılı aşkın süredir. İlk kez ilk otuza bile zor girecek ekonomik verilere geriledik. Asgari ücret, bakın benim canımı o çok yakıyor. yirmi yıl önce, yirmi yıl önce Benim, benim işverenim iyi bilir. Benim sanayicim, özellikle İstanbul'daki tekstil yatırımcıları iyi bilir. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk dolar diye başta Türkiye Cumhuriyetler olmak üzere muhtelif ülkelere yatırım yapmaya gitmelerinin sebebi emeğin ucuz olmasıydı. Ve biz asgari ücrette yedi yüz dolarlara doğru tırmanmak üzereyken bugün iki yüz doların altına düşülmesini hepimiz, bakın hepimiz başımızı iki elimizin arasına koyup düşünmemiz gerektiği günlerdeyiz. O bakımdan değerli meclis üyesi arkadaşlarım, döviz artışı enflasyon artışı demektir, unutmayın. Bakın üç gündür ülkede tüm piyasa durdu. Pek çok sektörde alım satıma ara verildi. Fırıncı ekmek üretemeyecek duruma geldi. Matbaalar ithal kağıt alamadığı için kitap basamam diyor. Eczanelerde ilaç sıkıntısı baş göstermek üzere. Burada hükümet yetkililerini uyarıyorum. Yakında vatandaş en acil ilaçları bulamayacak duruma gelmesin diye acil tedbir almak zorundadırlar. Destekleyici ilave ve acil tedbirleri hızlıca almalıdırlar. Bakın size en temel belediyecilik hizmetlerimiz içinden bazı örnekler vereyim. Örneğin ulaşımda, otobüslerde ve diğer belediyecilik hizmetlerinde günde altı yüz bin litre mazot ve benzin kullanıyoruz. Şu an itibariyle benzini, petrolü ve mazotu da dövizle alır durumdayız. Güne ona göre regüle ediliyor çünkü. Sadece dün gece, bakın sadece dün gece mazotun litre fiyatına bir lira altı kuruş zam geldi. Yani günlük ulaşım maliyetimize altı yüz otuz altı bin lira, yani yaklaşık olarak yaklaşık olarak yıldaki rakamını siz hesap edin. Yani üç yüz milyon lira civarında, üç yüz milyon lira civarında vatandaşın cebinden sadece bir gecelik zamla, zamla esnafın cebinden çıkacak ekstra para. Örneğin metro inşaatlarında kullandığımız kazı yapan makinalarımızı dışarıdan alıyoruz. O makinaların parçaları veya metro vagonları. Bunların hepsini dövizle alıyoruz. Ama bildiğiniz gibi tüm gelirimiz Türk lirasıyla. Bizim tek bir sent döviz gelirimiz yok.
Başka temel belediyecilik alanı olan sosyal yardım harcamalarımızı konuşalım. Son bir haftada gerçekleşen ekonomik yıkımla artık ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın temel ihtiyaçlarını karşılayacak sosyal yardım bütçesiyle iki hafta önce aldığımız ihtiyaç malzemelerini bile alamayacak durumda. Öyle arttı ki zamlı fiyatlar oluştu ki. Bir yandan da bu ekonomik yıkımla daha fazla kişi de sosyal yardıma muhtaç olacak. Zira günahı, kabahati olmayan bir sürü şirket bu yıkımla ne yazık ki batmakla yüz yüze kalacak. On binlerce insanımız işsiz kalacak. Ama bazı iktidara yakın çevrelerden et yeme, ekmek yeme, soğan yeme, porsiyonları küçült gibi saçma sapan paylaşımlar görüyoruz. Bunları yapmayın. Özetle, özetle doğal olarak belediye hizmetlerimizin de maliyeti artıyor. Her hizmetimiz artık bize daha da pahalıya mal olacak. Ne yazık ki bu gelişmelere bağlı olarak, bak sevgili kardeşim lütfen dinle. Bak genç bir arkadaşımsın. Bak lütfen dinle. İstirham ediyorum. Dinlemen, bak dinlemen sana fayda. Bak vallahi sana fayda. Akşam eve gittiğinde daha huzurlu olacaksın. Bak lütfen dinle. Kurban olayım sana. Bak burada faydalı şeyler söylüyoruz. Bak ben de ben de ben de senin yaşındayken bir tek maçta bağırıyordum. Öbür yerlerde hep dinliyordum. Sen de dinle, vallahi iyi gelecek sana. Ülkemizin kredi risk göstergesi olan C D S primimiz de yükseldikçe yükseliyor. Türkiye, Venezuela ve Arjantin'le birlikte dünyanın en riskli üç ülkesinden biri konumuna yükseldi. Merkez Bankası kendi faizini indirdikçe piyasanın da faizini arttırıyor. Bu da bizim için, belediyeler için hem içeriden hem dışarıdan daha pahalıya borçlanmak anlamına gelecek. Çünkü ülkenin ekonomisi yıkıma uğradıkça ülkenin borçlanma sigortasının da maliyeti artacak. İstanbul bir turizm şehri, doğru, ama bundan böyle uzunca bir süre değerlerimizi yok pahasına satmak zorunda kalacak bu ülke. Oteller, restoranlar, hizmetimiz, emeğimiz, aklınıza ne geliyorsa ucuza, bedava fiyatına gidecek. Bütün bu süreçte aynı eski sözün tekrarlandığını duyuyoruz. Faiz sebep, enflasyon sonuçtur.
Bu sözün devamında ise şunlar söyleniyor. Kur yükselince istihdam artacak ve devam ediliyor. Fahiş fiyat artışıyla mücadele edeceğiz. Aradan otuz yıl geçmiş ve biz bugün hala aynı yerdeyiz. Ki şartlar bambaşka yerlere de erişmiş bu arada. İthalata dayalı bir ihracat sistemi yönetiyor ülkemiz. Bugünkü ithalat rakamıyla ihracat rakamı arasındaki devasa açığı gördüğünüzde nasıl ithalata dayalı bir ihracat sistemi yönettiğimizi, nasıl devasa bir bütçe açığıyla yüz yüze kaldığımızı da orada net olarak görürsünüz. Biliyoruz ki bu bir politika değil. Yaşadığımız durum bu. yüz yirmi sekiz milyar dolarlık ülke rezervlerinin dibe vurmasının sonucu bu. Ve gerçekten ne yazık ki bu bir beceriksizlik. Yaşadığımız durum tam anlamıyla anlaşılır bir durum değil. Oysa ki uzmanlar yıllarca bizi uyardılar. Dediler ki faiz ve kur üzerine ekonomi politikası kurulmaz. Ekonomi politikasının amacı nedenleri düzeltmek ve sonuca gitmek olmalıdır. Faiz sonuçtur. Eğer faizi belirli bir noktaya indirmek istiyorsanız politikanızı riskleri düşürmek üzerine kurmanız gerekir. Türkiye'de yeniden köklü bir biçimde, güçlü bir biçimde halkın iradesini ortaya koyan bir demokrasiyi kurmalısınız. Demokratik değerleri, hukukun üstünlüğünü, adaleti ve devlet kurumlarını restore etmelisiniz. Ülkenin yönetimini tek kişinin keyfine değil, ortak akla, liyakate ve kurumsal mekanizmalara emanet etmelisiniz. Siyasi iktidarlar, siyasi iktidarlar değişse de Merkez Bankası yönetimini değişmeyecek şekilde bağımsızlaştırmalısınız. Bakın değerli meclis üyeleri, üretmeyen, üretmeyen bir ülke, üretemeyen bir ülkede, piyasa güveni oluşmamış bir ülkede ne yaparsanız yapın bu şekilde bir sonuçla karşı karşıya kalırsınız. Değerli, değerli meclis üyesi arkadaşlarım, İstanbul, İstanbul Türkiye'nin, tamam, anlaşıldı. Sen dinlemeyeceksin. Ben tavsiyemi yaptım. Ne yapayım? Sana yapacağım iyiliği yaptım sana. Sen dinlemeyeceksin. Allah yardımcın olsun senin. Şimdi bakın, İstanbul'la ilgili size bir özet vereyim. İstanbul, Türkiye'nin ihracatının da ithalatının da yaklaşık yüzde altmışına sahip bir şehir. Türkiye, Türkiye ekonomisinin yüzde ellisi İstanbul'da. Türkiye'nin sanayisinin yüzde altmışı İstanbul ya da yakın çevresinde. Yani İstanbul şehrini yöneten kişi bunları görmeyecek, anlamayacak, hissetmeyecek bir biçimdeyse onun anlatacağı bütçeden bir şey olmaz. Bakın, bunu hissetmeyen, bunu anlamayan, bunu dert etmeyen bir meclis üyesi varsa ona Allah yardım etsin, onu seçene de Allah yardım etsin. Ben yaklaşık on on iki yıl futbol oynadım. Kaleci olunca da arka tribünüme insanlar gelirdi Ekrem'in moralini bozmak için. Daha genç yaştayız. Yani on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi falan. Ağzına geleni söylerlerdi. Bazen de, bazen de döner, genç bir insanın döner ona bakardım ki utansın diye. Bazısı utanırdı, bazısı utanmazdı. Ama gene devam ederdi. Şimdi sonucu söyleyeyim mi size? Sonucu söyleyeyim mi size? Performansına güveniyorsan, inandığın yolda yürüyorsan, doğruları anlatıyorsan ve o anı hissediyorsan, bu ülkenin, bu milletin ve o takımın bir parçasıysan vallahi gol yemezsin. Bırak oradan konuşsunlar. Hiç önemli değil yani. Hiç duymuyorum. Ama özellikle gençlere yaşça büyük olduğum için biraz deneyimim var diye tavsiyede bulunmaya da devam edeceğim. Bağımı koparmayacağım.